Taşlarında yaptığımız supin perkütan nefrolitotomi ameliyatından bahsedeceğim. Ee, böbrek taşlarında iki santimin üzerinde olduğu zaman e, Avrupa ve Amerika kılavuzlarına göre e, perkütan nefrolitotomi ameliyatı önerilmekte. Her türlü taş cerrahisi yaptığımız klinikte bu ameliyatı da başarıyla uygulamaktayız. Ee, daha az klinikte uygulanan supin perkütan nefrolitotomi, e, supin pozisyonda hasta sırt üstü yatarak yapılmaktadır. Ameliyatta böbreğin içine bir kalem genişliğinde e, bir tüp yerleştirilerek, böbreğe ulaşarak, böbreğe tüp yerleştirilerek böbrek taşı e, lazerle kırılmakta ve taşlar büyük parçalar halinde dışarı alınmakta. Flexible U R S yöntemine göre e, taşsızlık oranları daha fazladır bu ameliyatta. Genellikle iki santimin üstündeki taşlarda bu ameliyatı tercih etmekteyiz. E, hastalar akşam, ameliyat akşamında yürümeye başlarlar. Yavaş yavaş yemek yemeye, su içmeye başlarlar. E, sabahında da ertesi günün akşamına doğru e, nefrostomisini alırız. Hastalar ameliyatın ikinci gününde de e, bir komplikasyon gelişmezse e, eve gitmeye e, uygun durumda olurlar. Tabii ki her ameliyat gibi bu ameliyatın da belli komplikasyonları var. Avantajlarını e, çok iyi anlattığımız gibi komplikasyonlarını da anlatmak lazım. E, yüzde üç ila yirmi oranında literatürde e, komplikasyon, kanama bildirilmiş. E, bu kanama için e, biz e, ameliyat sonrası kontrollerimizi yaparken ameliyat akşamı kan değerleri, ameliyat sonraki günler kan değerleriyle bu kanamayı yönetebiliriz. E, tecrübeli ellerde e, e, bu komplikasyon oranı oldukça düşük seyretmektedir. E, biz de bu ameliyatı sıklıkla uygulamaktayız. E, taş oluşumu birçok sebebe bağlı olmakla birlikte e, özellikle e, idrar P H'ı, e, vücudun metabolik e, durumu e, çok önemlidir. Genetiği oldukça yüksektir. E, genetik geçişi oldukça yüksektir. E, yaz ay, yani bölgemiz özellikle sıcak bir bölge olduğu için, e, sıcak e, hava dönemi oldukça uzun sürdüğü için e, su içmek e, en önemli önleyici faktör olarak e, belirtilebilir. E, bölgede tabii yaşadığımız üzücü olay deprem zamanı başka sosyal sebeplerle e, uğraştığı için hastalarımız e, sağlık kuruluşuna başvurmayı ertelediler tabii ki. E, endemik olan bölgede taş hastalarımızın da e, taşları oldukça büyüdü. E, taşlar da iki santimin üstüne çıktığı zaman dediğimiz gibi supin perkütan nefrolitotomi işlemine yönelmek e, daha doğru olmakta.